Merhabalar, ben Hristiyan Nurullah. Evet, yanlış duymadınız. Kısaca kendimden bahsedeyim. Türkiye'de yaşıyorum. Eşim Azerbaycanlı. Tahmin edebileceğiniz üzere Müslüman bir ailede doğdum ve ailemden sadece ben sonradan Hristiyan oldum. Dindar bir babam, 5 vakit namazında başörtülü bir annem, tesettürlü ve ilahiyat fakültesi mezunu iki ablam ve yine ilahiyat fakültesinde okuyan hafız bir erkek kardeşim var. Nurullah diye Hristiyan mı olur diye düşünenleriniz için şimdi bir de bu bilgileri duymak daha da şaşırtıcı olmuş olabilir. Ve bunu anlıyorum ama bunların hepsi doğru. Yani öyle
Proje bir çocuk.
ajan ya da birileri tarafından beyni yıkanmış, yetiştirilmiş bir maşa değilim. Uzun ve detaylı bir şekilde hayat hikayemi ve nasıl Hristiyan olduğumu anlattığım başka bir videoda yayınlayacağım. O yüzden şimdilik o kısma girmiyorum. Peki bu kanalda neler var ve neler olacak? Hristiyanlık ve Hristiyanlarla alakalı bilgilendirici videolar, İncil değiştirildi, Hristiyanlar 3 tanrıya inanıyor gibi iddialara yanıt videoları, sizlerden gelen soruları cevapladığım soru cevap videoları, günlük yaşamımdan kesitler içeren videolar gibi birçok farklı konsepte video ile sizlerin karşısında olacağım. Sadece bu kadar da değil. İlginizi çeken ve farklı yeni türlerde içerikleri de yine sizlerin yorumları ve istekleri doğrultusunda deneyip birlikte ilerleyeceğiz. Uzun ve derin bir araştırma ve sorgulama sürecinin sonunda Hristiyanlığın en makul ve tutarlı inanç sistemi olduğuna ikna olduğum ve hakikat arayışında olan herkese bir nebze de olsa yardımcı olabilmek için ve özellikle Hristiyanlık inancının sürekli bir saldırı ve iftira altında olmasından dolayı kaynağı belli, doğrulanabilir ve en tutarlı bilgileri sunmaya çalışacağım YouTube kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açarak yakın takipte kalabilirsiniz. Tanrı'nın bizlere açıklamak istediği ve her birimizi davet ettiği hakikati bulup tıpkı İsa Mesih'in dediği gibi bu gerçeğin sizi özgür kılması için dua ediyorum. Görüşmek üzere.